Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak ve artık Ferit ve Seyran'ın arasından Pelin çekilsin diyenler like butonuna basarak sayımızı gösterelim. Haydi yeni videomuza geçelim. Geçen bölümde gördüğümüz gibi Nüket artık kendisine atılan suçlamalardan dolayı sıyrılmanın büyük bir yolunu arayacak ve beklenmedik bir şekilde hamle yaparak evi terk edeceğini söyleyebiliriz. Diğer yandan ise artık Ferit ve Abidin Taylan'ı bir markaj altında tutmaya devam edecek. Kazım ise Suna ve Kaya konusunda Halis Ağa'nın dediği gibi artık herkesi sıkıştıracak ve Halis Ağa Kaya'nın da olumlu tavrı üzerine Suna ve Kaya'yı sözlendirmeye ve ileriki günlerde ise evlendirmeye karar vereceğini söyleyebiliriz. Elbette bu fotoğrafların da hesabını Seyran tek tek Ferit'e soracak ve Ferit bu işin altında artık Pelin için harekete geçecek ve artık bu işin altında da Pelin'in olduğunu düşündüğü için arkadaşlar Ferit elbette bunu artık ortaya çıkarmak için harekete geçecek. Seyran, Suna ve Kaya olayını çözmeye çalışırken Suna ile arasında ipler gerilecek ve Pelin ve Pırıl fotoğraflarla ilgili planlarını herkese iletecekler. Şehmuz ise Pelin konusunda kontrolü iyice ele alacağını ve her şeyin de ortaya çıkmasını sağlayacağını, Ferit'i de kurtaracağını söyleyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.